Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben ve amelen mutekabbilen. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden ister, yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediği kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret, öğrendiğimiz kelimelerle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğun anlayış gibi bir anlayış da bize ver. Vermiş olduğun anlayışla amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Allahümme ağfir lena verhamna vehdina verzukna ve afina. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İnşallah Şura suresi, Şura suresinin sekizinci ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Yalnız bu ayetlere gelinceye kadar, yani ilk yedinci ayeti kerimenin içerisinde Allah Azze ve Celle Allah'ın dışında bir takım veliler edinenlerden bahsetmişti. Allah'ın dışında bir takım veli edinenlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'in içerisinde geçen Nisa suresinin yüz on sekiz, yüz on dokuz ve yüz yirminci ayet-i kerimelerini ve ayrıyeten Nisa suresi yüz yirmi üçüncü ayet-i kerimelerini okumak istiyoruz. Onları da duyurmak istiyoruz. Onları da öğreniriz inşallah. Zira bugün insanların yaşamış oldukları ortamın içerisinde Allah'tan başka veli edinmek, velinin manası nedir? Veli sevilen, sayılan, belirli bir şekilde dost edinilen olduğu, yardım beklenilen olduğu, insanların değer vermiş olduğu kişiler boyutunda veya o konumda olan e, kişi, e, o konumda olanlar boyutunda değerlendirmenin dışında insanların demiş oldukları tek şey veli, Allah Azze ve Celle'ye çok yakın olma çabası gayreti içerisinde bulunan tasavvuf şeyhleri velilerdir. Onların yapmış oldukları bir takım kerametlerle onlar velidir. Her insanın belirli bir takım veliliği söz konusu değildir diye ne yaparlar? Söylerler ve insanları bu şekilde yanlış bilgilerle bilgilendirmeye çalışırlar. Oysa ki bu nokta veli ve velayet isimli birçok dini eser mevcuttur. Bu dini eserleri insanların ne yapması lazım? Okuması, araştırması ve bu kelimelerin manalarını öğrenmeleri gerekmektedir. Allah Azze ve Celle veli ve velayet kelimesini içerisinde bulunan, yani biz çocuklarımızın velisiyiz, bizim velilerimiz annemiz babamız ve Allah Azze ve Celle iman edenlerin velisinin kendisinin olduğunu, yani Allah'ın olduğunu, peygamberinin olduğunu, iman eden müminlerin olduğunu bize ayet-i kerimelerde bildirmesine rağmen insanlar veli kelimesinin sıradan insanlardan ayrı, sıradan Müslümanlardan ayrı tek bazı şahısların olabileceğini söylemektedirler. Oysa ki bunların her hepsini bizim algılamamız gerekli olan boyutu neresidir? Kur'an ve sünnette ne şekilde geçtiğini o kişilere sormak, o kişilerin Kur'an ve sünnet neticesinde çıkan bilgilerden istifade edip etmediklerine bakmaktır. Yani bugün insanlar bizim karşımıza gelip de veli kelimesi noktasında kafamıza bir takım soru işaretleri bırakırlar ise bizim onlara diyeceğimiz ilk şey nedir? Kur'an-ı Kerim'de bu söylemiş olduğun kelimenin manasını Allah Azze ve Celle ne şekilde bildiriyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu ne şekilde bize izah etmiş? Sahabeler bunun ne şekilde anlaması kapsamı içerisine girmişler? Alimler bunu ne şekilde değerlendirmişler diye sormamız lazım. Veli kelimesinin üzerinde ayrıyeten e, uzun uzun durulması gerekli olan kelimelerden bir tanesidir. O yüzden biz fazla uzun uzun durmayacağız. Fakat insanların itimat ettiği, kendisine yol gösteren olarak kabul ettiği ve belirli bir takım onların koymuş olduğu kurallara, kanunlara ve adetlere uymasının neticesinde o kişileri veli edindiğini bizim unutmamamız gerekmektedir. Bizim kanunlarımızı koyan, yasalarımızı koyan ve bizim adetlerimizi ortaya koyan nedir? Allah ve Resulüdür. Allah ve Resulünün hükümlerine aykırı olan kanunları, yasaları ve adetleri biz hiçbir şekilde kendimize yakın kabullenmiyoruz veya onları veli edinme durumunda değiliz. Allah Azze ve Celle Nisa suresi yüz on sekizinci ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurmaktadır. Estaizu billah. Le'anehu Allah, Allah onlara lanet etti, lanetledi. Ve gâle lettehazenne min ibadike nasiben mefrudan. O da dedi ki azametine yemin olsun ki kullarından belirli bir pay alacağım. Kullarından belirli bir şekilde ben onların akıllarına gireceğim. Onların kimisini ne yapacağım? Kendime çevireceğim ve onların kafalarını karıştıracağım. Ve la udillennehum ve la menniyennehum ve la amirunnehum fele yubettikunne azanel en'ami ve la amirunnehum fele yugayyirunne halkallah. Ve mutlaka onları saptacağım ve elbette kendilerini boş ümitlere düşüreceğim ve onları olmayacak kuruntuların içerisine atacağım. Elbette ben onlara emredeceğim. Hayvanların kulaklarını onlar delecekler ve elbette onlara emredeceğim. Allah'ın yarattığını değiştirip onlar bozacaklar. Ve ayet-i kerime devam ediyor. Ve men yettehizi'ş şeytane veliyyen min dunillahi fekat hasira husran husranem mübine.
Ve Allah'ın yarattığını onların e, değiştirip bozmasının arkasından kim Allah'ı bırakıp şeytanı dost edinirse. Asıl bizi ilgilendiren ayetin şeyi burasıdır. Ayeti yarım okumamak için tamamını okuduk. Ki kim Allah'ı bırakıp şeytanı dost edinirse, biz şeytanı dost edinme gibi bir durum içerisinde olmayacağız. Ayet-i kerimenin içerisinde geçen kelime de nedir? Veliyen kelimesidir. Veli edinirse şeytanı veli edinmekten bahsediyor. Allah Azze ve Celle yalnızca kendisini ve Resulünü, sahabeleri, salihleri, sıddıkları, şehit e, kendimize dost edinenlerden olmamızı nasip etsin. Evet, kim şeytanı dost edinirse şüphesiz apaçık bir zarara düşmüş olur. Ve o zararın içerisindeyken yu'iduhum, ona ne yapar? Vaat eder. Şeytan ona vaat ediyor. Ve yumennihim, boş ümitlere, kuruntuların içerisine şeytan onu sürükler, düşünmesini sağlar. Ve me ye'uduhumuş şeytanu illa gururan. Fakat şeytan onlara kuru bir aldatmadan başka ne vaat edebilir? Yani sizin veli edindikleriniz sizi cennete götürecek ayetlerle, hadislerle bir hayat yaşamanızı size tavsiye etmiyorlar ise sakın ola siz onların arkasından gitmeyin. Ve yüz yirmi üçüncü ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Leyse bi emaniyyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. O ne sizin kuruntularınıza göredir ne de kitap ehlinin kuruntularına göredir. Mey ya'mel su'ey yucze bihi ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve la nasiran. Kim bir kötülük yaparsa onunla cezalanır ve Allah'tan başka ne bir dost bulabilir ne de bir yardımcı. Veliyyen kelimesi burada ne manasında geçer? Allah Azze ve Celle'yi dost edinme manasında geçer. Şeytanı dost edinmek bir tarafta, Allah Azze ve Celle'yi dost edinmek bir tarafta. Allah Azze ve Celle'nin ayetleriyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle bizi bir hayat yaşamaya sevk edenleri biz ne yapmamız lazım? Kendimize dost edinmemiz lazım. Diğerlerinin de şeytanın dostları olduğunu unutmamamız lazım ki bu Şura suresinin altıncı ayet-i kerimesinin içerisinde geçen veli kelimesiyle ilgili hatırlatmak istediklerimiz. Ve Şura suresi sekizinci ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurmaktadır. Velev şe Allahu, eğer Allah dileseydi, Lecealehum ümmeten vahideten, onları bir tek millet yapardı. Allah Azze ve Celle eğer dilemiş olsaydı sizi bir tek millet yapardı. Allah Azze ve Celle diledikten sonra bir şey feyekün demesiyle ne olur? Hemen o şey oluverir ki Allah Azze ve Celle neyi dilerse o şey hemen gerçekleşir. Velaki yudhilu men yeşâ'u fî rahmetih. Fakat o dilediğini rahmetine sokar. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi de rahmetine dahil ettiği, rahmetinin içerisine almış olduğu kullarından eyler. Allah Azze ve Celle'nin rahmetine girebilmek, Allah Azze ve Celle'nin dinine göre yaşamaktan geçmektedir. Allah Azze ve Celle'nin dinine göre yaşamadığımız sürece, Allah'ın emirlerini yerine getirmediğimiz sürece Allah Azze ve Celle'nin rahmetine girme gibi bir durumla karşı karşıya gelemeyeceğimizi unutmamamız lazım. Ki insanoğlunun şeytanın vesveseleriyle yanlış izlenimlere veya yanlış bir hayata kapılması da kaçınılmaz bir durumdur. Zira bugün insanlar nefislerinin istek ve arzuları doğrultusunda Kur'an ve sünnete göre yaşamaktan uzaklaşmışlar. Kur'an ve sünnete göre yaşamak insanlara sapıklık olarak, sihir olarak gelmekte veya radikal olarak bilinmekte. İnsanlar kendilerine hiçbir şekilde zarar vermeyen, kendilerinin mallarına, canlarına göz dikmeyen kişileri ne yapmaktalar? Kötülemekteler. Onlardan uzak bir hayat yaşanması gerektiğini savunmaktalar. Oysa ki bu onların Kur'an ve sünneti yaşamadıklarının en apaçık görüntüsü olan ve onu gösteren bir durumdur. Fakat bunu da anlamıyorlar veya bunu da anlatamıyorsunuz insanlara. Ve Allah Azze ve Celle rahmetine sokmuş olduğu kitlenin dışında kalanlar kimlerdir? Allah'ın rahmetinin dışında kalanlar zalimlerdir. Ve zalimune, zalimlere gelince malehum mi veliyyi ve la nasir. Onların ne velisi ne de yardımcısı vardır. Zalimlerin hiçbir şekilde velisi ve yardımcısı da yoktur. Bunu da sakın ola ki unutmayın diye Allah Azze ve Celle bizi uyarıyor. Zalimlere destek olanlar, zalimlerin arkasından gidenler, zalimlerin yolunu açanlar, zalimlerin üstün seviyeye gelmesi için uğraşanlar nedir? Onların yapmış oldukları zalimliklerden kendileri de pay alacaktır. Bunu da unutmamaları gerekir. Emittehazu min dunihi evliyâe. Yoksa Allah'tan başka onlar veliler mi edindiler? Kendilerine dostlar mı edindiler? Allah'tan başka veli edinen, dostlar edinen kişiler Allah Azze ve Celle'nin yardımını ve rahmetini asla yanlarında göremeyeceklerdir. Bunu da asla unutmasınlar. Ki Allah Azze ve Celle kendisinin rahmetinin yanımızda olabilmesi için ne yapıyor? Kendi dinine göre bir hayat yaşamayı bize tavsiye ediyor ve emrediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki müşriklerin cehalet ve sapıklık üzerinde direnmelerinin olduğunu bilmekteydi ve onlara belirli bir şekilde kendisi üzülerek onlara şu şekilde söylüyordu ve onlara e, tesellide bulunuyordu. Allah Azze ve Celle merhamet sahibi, sahibidir. Siz eğer Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat yaşarsanız sizin yapmış olduğunuz bu kızlarınızı diri diri toprağa gömmeye varana kadar olan veya ana e, zıhrı yapmaları, belirli bir şekilde zihar yapmalarını dahi affedeceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara tavsiye ediyordu. Ve Allah Azze ve Celle'nin dilediği insanları hidayetle şereflendireceğini, hidayete e, dahil edeceğini bildiriyordu. Ve Allah Azze ve Celle insanlara mağfiret dilediği zaman o mağfireti de kimsenin gideremeyeceğini ne yapıyordu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara söylüyordu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rahmet peygamberi olarak gönderilmiştir. Allah Azze ve Celle insanlığın önünü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ne yapmıştır? Cennete doğru giden bir yol olarak açmıştır. İnsanlar peygamberleri görerek ne yapmışlardır? Demek ki bir insan bu dini yaşayabiliyor, biz de yaşayabiliriz düşüncesi içerisinde hareket etmişlerdir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlere kendileri tebliğ ve ıslah çalışmaları e, içindeyken İslam'ın yavaş bir şekilde yayılmasından meyus olmamaları gerektiğini de ne yapmıştır? Bildirmiştir. Çünkü Allah Azze ve Celle insanlara kendi iradeleriyle İslam'ı seçebilmeleri için bir serbest tanıdığı anlamı da bu ayet-i kerimelerden ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Biz ne kadar insanların Kur'an ve sünnet doğrultusunda yaşamalarını istersek isteyelim, Allah Azze ve Celle dilemediği sürece veya karşımızdaki anlatmış olduğumuz Kur'an ve sünnet oku demiş olduğumuz kişiler Kur'an ve sünnet okumaya başlamadığı sürece, kendi iradeleriyle Kur'an'a yönelmedikleri sürece İslam'a girmeyeceklerdir. Onların kendi iradeleriyle ne yapmaları lazım? İslam'a yönelmeleri lazım. Ve Allah Azze ve Celle velayet kelimesi içerisinde de bize bildirmiş olduğu gerçek velayetin Allah'a ait olduğu durumudur. Bunu da bizim asla unutmamamız gerektiği bize vurgulanmaktadır. Çünkü gerçek velayet yalnızca Allah Azze ve Celle'ye aittir. Bizim velimiz, dostumuz da Allah'tır. Allah Azze ve Celle'nin velayet sahibi olmasının e, kuvvetli bir kanıtı olması durumu da nedir? Bizi yaratması, yaşatması, öldürmesi, bize hanım vermesi, çocuklar vermesi, bize rızık vermesi, yağmur vermesi, geceyle gündüzü bize vermesi ve bizim faydamıza ve zararımıza olan bütün hususları bizim önümüze sermesidir. Başkalarına velayet sahibi olma hakkını vererek onları veli edinme durumuyla karşı karşıya kalırsak biz bu akılsızlık ve belirli bir şekilde kendimizi aldatmaktan başka bir şey de olmaz. Bunu da asla ne yapmamamız lazım? Unutmamamız gerekmektedir. Ve ayet-i kerime devam ediyor. Ve huve yuhyil mevte. Allah Azze ve Celle insanların velisidir, ölüleri diriltendir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadir olandır. Allah Azze ve Celle'den başka her şeye kadir olan yoktur. Bunu da asla ne yapmamamız lazım? Unutmamamız lazım. onuncu ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Ve mehâ teleftum fîhî min şeyin fehükmühü ilallah. Ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyde hüküm vermek Allah'a aittir. İnsanların bugün ayrılığa düşmüş oldukları bir takım hususlar vardır. Bu ayrılığa düşmüş olduğumuz bütün hususlarda hükmü verecek olan yalnızca Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin kitabına müracaat etmeden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine müracaat etmeden bizim hangimizin veya kimin haklı olduğunu ön plana atma gibi bir durumumuz söz konusu olmamalıdır. Zira insanlar bütün ihtilaflı olan noktalarda Allah, Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve Hazreti e, sahabelere, Hazreti alimlere hepsine ne yapmaları lazım? Müracaat etmeleri lazım. Onların getirmiş olduğu hüküm doğrultusunda hareket etmeleri lazım. Eğer biz ihtilaflı meselelerimiz, meselelerimizde Allah'a, Resulüne ve alimlere müracaat etme durumunda olmaz isek kendimizi aldatmış kişilerden oluruz. Ve Ayet-i kerime devam ediyor. Zalikumullahu Rabbi. İşte Rabbim Allah budur. Evet, müminlerin Rabbi olan Allah budur. İnsanlara aralarındaki çıkan ihtilaflı meselelerde Resulüne müracaat etmelerini emretmektedir. Ve kendi kitabı doğrultusunda aralarındaki ihtilafı gidermeyi kendilerine emretmektedir. Ki bu noktada Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurmaktadır. Nisa suresi altmış beşinci ayet-i kerimede Estağfirullah. Fele ve rabbike la yu'minu hatta yuha, yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Eğer onlar Rabbine yemin ederim ki onlar aralarında çıkan karmaşık işlerde seni hakem yapıp sonra vermiş olduğun karardan dolayı içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan sümme la yecidû fî enfusihim, içlerinde hiçbir nefislerinde sıkıntı olmadan haracen mimme kadeyte ve yusellimu teslimen, e, tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Allah Azze ve Celle teslimiyet göstereceğimiz ihtilaflı meselelerde müracaat edeceğimiz yer neresi olduğunu bize gösteriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bize gösteriyor. Ve Nisa suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle bize şu şekilde emretmektedir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu edi'ullâhe ve edi'ur rasule ve ulul emri minkum. Ey iman ettik diyenler, ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de ne yapın? İtaat edin. Fe in teneze'atum fi şeyin, eğer herhangi bir şeyde anlaşmazlık içerisine girerseniz, ihtilafa düşerseniz, ferudduhu ilallahi ve rasuli, onu Allah'a ve elçisine ne yapın? Götürün. Allah'a ve elçisine onu götürün. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yapın. Zalike hayru ve ehsenu te'vile. Bu daha iyidir ve sonuç itibariyle de daha güzeldir. Burada da Allah Azze ve Celle ne yaptı? Allah'a ve elçisine götürün dedi. Sizden olan emir sahiplerine de itaat edin diye ne yaptı? Kardeşler bizi uyardı. Ve ayet-i kerime devam ediyor.
onuncu ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle şu şekilde buyuruyor. Ve mehteleftum fihi min şeyin fehükmühü ilallah. Ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyde hüküm vermek Allah'a aittir. Zalikumullahu Rabbi. İşte Rabbim Allah budur. Aleyhi tevekkeltü. Ben ona dayandım. Benim Rabbim Allah budur. Ben ona dayandım ve ileyhi unibu, ona yöneldim. Evet, Rabbimize yönelmemiz, ona dayanmamız gerektiğini de biz ne yapıyoruz? Bu ayet-i kerimeden öğreniyoruz. on birinci ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Fâdirus semâvâti vel ardi. O gökleri ve yeri yoktan var edendir. Bunu da asla unutmayın. Allah Azze ve Celle gökleri ve yeri yoktan var etmiştir. Ceale ceale lekum min enfusikum ezvacen ve minel en'ami ezvacen. Size kendinizden çiftler vermiştir. Hayvanlardan da size çiftler yaratmıştır. Allah Azze ve Celle eğer sizi çift olarak yaratmamış olsaydı sizin eşleriniz olmazdı. Hayvanları çift olarak yaratmamış olsaydı hayvanların türeme durumu olmaz idi. Yezra'ukum fihi, bu düzen içinde sizi ne yapıyor? Allah Azze ve Celle üretiyor. İnsanlığın sayısı, hayvanlığın sayısı, balıkların sayısı, bütün canlıların sayısı ne yapıyor? Artıyor. Leyse kemislihi şey'un, ona benzer hiçbir şey yoktur. Allah Azze ve Celle'nin bu yapmış olduğu işi yapabilecek güçte, otoritede, kuvvette olabilen de hiçbir kimse yoktur. Bunu da asla unutmayın. Ve huves-semi'ul basir. Allah o iştendir ve görendir. Allah Azze ve Celle aynı zamanda işten olduğunu, gören olduğunu da sizin unutmamanız lazım. Son olarak on ikinci ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Bu ayet-i kerimede kalalım inşallah. on ikinci ayette lehu megalidus semavati vel ardi, göklerin ve yerin anahtarı kimin elindedir? Allah Azze ve Celle'dedir. Allah Azze ve Celle göklerin e, anahtarına sahiptir. Yerin anahtarlarına da Allah Azze ve Celle sahiptir. Göklerde ve yerde ne olacaksa Allah Azze ve Celle'nin dilemesinin neticesinde olabilme durumu asla söz konusu değildir. O yüzden bütün yerdeki ve gökteki olayları ayarlayan, onları yönlendiren, onların oluşmasını sağlayan, onların güzellikler içerisinde veya başlarına insanların bir sıkıntı gelmesini dileyenin de Allah Azze ve Celle olduğunu hiçbir kimsenin unutmaması ve bunu aklından çıkarmaması gerekmektedir. Ve insanların Yaşamış oldukları yeryüzünde de karşılaşmış oldukları, mücadele vermiş oldukları iş hayatlarıyla ilgili de Allah Azze ve Celle e, bize şu şekilde buyuruyor. Ayet-i kerimenin devamında yebsudur rizqa limen yeşâ'u ve yekdiru. Dilediğine Allah rızkı açar, dilediğine ise ne yapar? Rızkı kısar. Rızkın bizim elimize bol bol gelmesi Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Rızkımızın genişlemesi de yine Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Kısılması da yok olması da Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Allah Azze ve Celle dilediği zaman ne yapar? Rızkımızı genişletir, dilediği zaman açar. Biz Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bütün rızıklara ne yapmamız lazım? Hamd etmemiz, şükretmemiz ve Allah'ın vermiş olduğu rızkı Allah'ın dini doğrultusunda, Allah'ın dininin yücelmesi için, insanların Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamaları için tasaddukta bulunmamız gerekmektedir. İnnehu bikulli şeyin alim. Allah, muhakkak ki Allah o her şeyi bilendir. Sizin elinize geçen rızkı ne şekilde kullandığınızı, ne şekilde değerlendirdiğinizi Allah Azze ve Celle bilmektedir. O yüzden ahirette Allah'ın vermiş olduğu rızıktan sizi hesaba çekeceğini asla unutmayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların ellerine geçen rızkın kıymetini anlayamadıklarını, fakirlikle karşılaştıkları zaman ellerine fazlasıyla geçen rızkın kıymetini bilemediklerini algılamaktadır. Ve Allah Azze ve Celle kıyamette bizi hesaba çekeceği hususlardan bir tanesi vermiş olduğu rızkı nerede harcadığımızdır. Vermiş olduğu rızkı güzel yerlerde harcadıysak rızık noktasından sıkıntıya girmeyeceğiz. Bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşılaşmış olduğu şu olayı aktarmakta fayda var. Aklımızda devamlı kalsın inşallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün evinden çıkıyor. Karnı aç bir şekilde. Yiyecek hiçbir şey yok. Ve nereye gideyim, nereye gideyim derken e, bir tane sahabe yolda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşıyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh aynı şekilde açlıktan evinden dışarıya çıkmış ve Peygamber Efendimizle o da karşılaşmış. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir tane sahabenin evine varıyorlar ve sahabe önlerine bir tabak hurma getiriyor ve orada karınlarını doyuruyorlar. Rivayetin devamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizin de karnının aç olduğunu söyleyip oradan hurma alıp gidiyor. Ve o arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemiş olduğumuz şu hurmalardan dahi kıyamet gününde ne yapacağız diyor? Hesaba çekileceğiz diyor.
Almış olduğumuz her bir nefesten Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? Bizi hesaba çekecektir. Vermiş olduğu rızkı bize soracaktır. Biz Allah'a itaat etmek için mi? Allah'ın dinini yüceltmek için mi karnımızı doyuruyoruz? Zevk sefa olsun diye mi? Ve Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu rızkı boş yerde mi harcıyoruz? Dolu yerde mi? Yani Allah'ın dininin e, insanlar arasında yayılması için mi harcıyoruz? Bunların hepsini Allah Azze ve Celle bize soracaktır. İnşallah Rabbim Azze ve Celle vermiş olduğu rızkı kendi dini doğrultusunda harcayanlardan, kullananlardan ve ömrünü de e, zamanını da kendi dininin yayılması için fazlasıyla ayıranlardan olmamızı bize nasip eder. Okuyup dinlediklerimizle Rabbim Azze ve Celle inşallah amellerimizi artırır. Kur'an ve sünneti devamlı okuyanlardan oluruz. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimeler tamamıyla bana aittir. Doğru olan kelimeler tamamıyla Allah'a, Resulüne ve salihlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etubu ileyk.